Murat'ın doğum günü mü kutlayacak?
Aynen.
Murat geldi Murat.
Doğum günün kutlu olsun Murat.
Doğum günü kutlu olsun Murat.
Evet üfle bakalım.
Murat doğum günün kutlu olsun. Üfledim. Gel.
Abi.
Bir seneye gene gelir.
Al bakayım.
Senin sandalyen nerede?
Kolanı da al.
Kola da aldım. Sağ ol polisler.
Ya hep bunu alırsınız. Bize gelince
Al onu
Gel otur otur.
yok ya.
da.
Bunun sandalyesi nerede?
Şunlara bak.
Bu, bu sandalyem gelmedi.
Çatalı da versen. Çatalı getirmedin mi?
Hadi hoşça kal polisler.
Yok.
Şey, şeyini de verin, pastasını da verin.
Oraya koy, oraya koy. Gel. Hı. Bunu da koy. Buraya koy.
Otur yanında, yanına otur Murat.
Eve götürüp evde, evde içerim, evde içerim.
Ben seni severim Murat. Gel seni öpeyim gel. Gel seni öpeyim gel.
Ha, ben de seni polisler.
Murat, Murat memurlara dua et, dua et. Allah razı olsun de.
Ya hep bunu alırsınız.
Ha polisler.
Bir tane gelince yok ya.
Allah Allah sana yardım etsin, sizi de kurtarsın
Allah Allah.
Ben, ben seni seviyorum Murat.
polisler. Allah benim de yardım etsin, ben de kurtarsın.
Hadi bizi fotoğraf çeksin böyle. Gel bunu tutalım.
He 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 orada. Hadi çekin
Bunu da
Çeksene böyle.
fotoğraf çekin.
eve götürelim, evde içerim.